Ayşe Erbay yarışmaya lütfen.
Çok güzel, bayağı eğlenceli yerler var, aktiviteler, bayağı. Hatta şurada da market falan var. İstediğinizi alabiliyorsunuz. Legolar var, işte Lego haftası olduğu için. Çok eğlenceli bir yer. Herkese tavsiye ederim. Bayıldım yani, çok güzel. Duyguları, düşünceleri gerçekleştirebilecek bir alan çocuklar için. Bayağı güzeldi. İyi ki yapmışlar, bayağı eğlenceli düşünmüşler yani çocukları düşünmüşler. İyi ki de yapmışlar.
Evet, çok sevdim. Legolar, tandır dibi zıplama, biz tandır dibi zıplama yapacaktık ama çok doluydu. Biraz da etrafı gezdik. Şimdi yapacağız. Çok teşekkür ederim, çok eğleniyorum. Burada olduğum için çok mutluyum.
Benim adım Mehmet Selim. Ben bir Lego hayranıyım. Bu evde de bir sürü Legom var. Ben Lego yapmayı çok seviyorum. 2 yaşımdan beri Lego yapıyorum. Ve burada en beğendiğim şey şu şehirli olan Lego. Çok güzel yapmışlar. Yani burayı yapan abilerime, ablalarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki yapmışlar.
Yani Legolar var, çok güzel. Ondan sonra zıplıyoruz uzayda. Film izledik. Yani güneşi anlatıyordu. Ondan sonra yani Legolarla birlikte oynadık. İşte böyle.
Buraya daha önce hiç gelmemiştim. Sevdim. En çok Legoları.
İlk defa. Daha doğrusu burada yaşamıyoruz da Darıca'da. Etkinlik yapmayı, hikaye okumayı. Böyle birleştiriyorsun, böyle büyük bir kilo Kule haline bile gelebiliyor yani. Ayı etkinlikleri. Ondan haricinde burayı oyun alanlarını geziyorum.
Buraya kütüphaneye gelmemiştim ama buralara gelmiştim, yani kütüphane her yere gelmiştim. Burada en çok mesela etkinlik yapmayı sevdim. Her şey etkinlik mesela, oyun, her şey yani. Hem robotik kodlama. Yani böyle yapımlarını merak ediyorum. Tasarımlarını, nasıl yazılımlarını falan merak ediyorum. Sonra belki ben de yaparım aynısını diye düşünüyorum. Yani böyle burayı iyi ki yapmışsınız. Çocuklara eğitici bir yer. Çocuklara öğretici, çok eğlenceli.
Adım Taha, soyadım Kanbaş. Lego'yu çok severim. Yani birleştirme, tuğla çok beni sevindiriyor. Yani eğlenceli oluyor. Çok sevdim. Kitap okumalar, sonra etkinlikler, eğlenceler. Bu kütüphaneye gelmemiştim ama diğer tarafları gezmiştim. Burada en çok etkinlikleri sevdim. Çok teşekkürler.